Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki çoğunuzun merak ettiği şey, ya maskara gelecek mi? Maskara gelecekse M dörde mi gelecek? Hangi silah gelecek? Bununla ilgili daha önce videosunu çekmiştim arkadaşlar. Merakımızı gidermiştik. Şimdi maskara setinin içeriği belli oldu arkadaşlar. Maskara seti olarak geçmeyecek. Muhtemelen Joker seti olarak geçecek arkadaşlar. Ama maskaraya çok ama çok benziyor. M dörde gelmese bile yine benzer bir silah geliyor arkadaşlar. Hangi silah geldiğini İzleyenler biliyordur. İzlemeyenler için şöyle bir hızlıca bir like ve abone isteyelim arkadaşlar. Like atmayanlar bir like atsın. Abone olmayanlar bir abone olsun. Şöyle bolca yorum kısmına da belirtin arkadaşlar. Sevdiniz mi sevmediniz mi yeni maskarayı? Tabi silah türünü ben sevmedim. Keşke başka bir silah gelseydi. Ama şöyle hızlıca bir geçelim arkadaşlar. Yeni gelecek olan maskara, yani yeni ismiyle Joker setinin içinde neler var arkadaşlar. Silah desenleri belli oldu. Elbiseler belli oldu. Maskeleri belli oldu. Her şey belli oldu. Bazı şeyleri çok sevdim. Bazılarını hiç sevmedim. Şöyle hızlıca uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni gelecek maskara setimizin içeriği bu arkadaşlar. Elbisemiz bu olacak. Maskara setinin elbisesinden bir tanesi bu olacak. Gördüğünüz gibi maskaranın silah desenine benziyor. Silahın hani orada yakı, e, silahın hani nihai suretinde veya bir Nisan suretindeydi yanlış hatırlamıyorsam. bir Nisan suretinde işte dil çıkarma meselesi vardı ya. Buradaki dil çıkarma meselesini elbiseye getirmişler arkadaşlar. Tabi elbisesi çok o kadar güzel değil ama elbisenin arka tarafı çok güzel duruyor. O dilin hareket ettiğini umuyorum arkadaşlar. Şurada maskara setini, işte maskara setimiz ne? Yani daha doğrusu Joker setimiz ne? Scar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elbisesi var. Burada bir M yedi yüz deseni var. Bunlar harici olarak gelecek. İşte bu da Joker setinin e, şey arkadaşlar, maskesi ve arkadaki saç, tabi farklı bir saç stili daha var. Şurada farklı bir elbisesi daha var. Bu da Scar'ımız arkadaşlar. Scar'ımızın nihai sureti çok güzel oluyor. Videosunu açıklama kısmına ekleyeceğim. Kanalda da videosu var arkadaşlar. Orada Scar'ın detaylı bir görünümünü görebilirsiniz. Hatta bu videoyu eklesem mi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer Joker setimiz, yani maskara yandıran Joker setimizin diğer bir elbisesi de bu arkadaşlar. Arka görünümünü gördüğünüz gibi şurada yine bir dil var. Bunun tabi bir de şapkası var. Yani şey, saç stili var ve yüz maskesi beraber birleşik var. Onu da takacak. Burada sanırım e, saçın orijinal orada gözüken rengi gözükmüyor arkadaşlar. Beyaz olarak gözüküyor. Bu da muhtemelen hani sızdırıldığı içindir. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar Joker setimiz güzel bir sete benziyor. Ben sevdim bu arada. E, silah Scar olmasaydı çok daha güzel olurdu. Efsane olurdu. Ama silahın Scar olması kötü olmuş. Bu da Joker setimizin arkadaşlar motoru. Joker setin motor, e, Scar ve iki tane elbiseden oluşuyor galiba. Bir de tavası var, kendi tavası var. Bu da ne demek oluyor? Ee, Joker seti yedi seviye yapılabiliyorsa çarka gelecek. beş seviye yapılabiliyorsa şu anki Q B S gibi sandığa gelecek arkadaşlar. Yani elbisemiz bu arkadaşlar. Birinci elbise bu. Diğer elbise e, az önce gösterdi. Hangi elbiseyi beğendiyseniz yorum kısmına açıklayın, belirtin arkadaşlar. Scar'ın şöyle videosunu bulursam Scarlet'in e, detaylı videosunu göstermeye çalışacağım. Olmazsa kanalda videosu var arkadaşlar. Oradan bakarsınız.
Yani motor, elbise, tava. E, bu elbiseyi çok beğenmedim de diğer ikinci elbise bir tık daha güzel. Çantası da fena değil, idare edebilir bir çanta. Tabi bu Joker setini de kızlara yönelik yapmışlar arkadaşlar. Bir önceki maskara seti sanırım erkeklere yönelikti. Bu da kızlara yönelik gelen bir e, Scar setimiz. Burada arkadaşlar detaylı işte farklı sandıkların içeriği gösteriyor. Farklı sandıkların içeriği de e, göstersem mi bilmiyorum. Bu da M yedi yüz altmış ikinin içeriği bu arada arkadaşlar. M yedi yüz altmış iki sandığına gelecek elbiseler. M yedi yüz altmış iki biliyorsunuz, onun da videosunu çekmiştik. Kanalda var videosu. Hatta kanalda şöyle bulursam beraber izleyelim arkadaşlar. Şöyle bir Scar'ın bir videosunu izleyelim. Ondan sonra e, devam ederiz olmadı. Şöyle kanalımıza girelim arkadaşlar. Nerede bizim Scarlet'in videosu? Şöyle gel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Videolar detaylı bir şekilde videolar anlatıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir sürü videom var ve şurada yeni maskara geliyor diye bir video atmışım arkadaşlar. Bakın şu an maskara Scar l geliyor diye. Ee, burada sesi kapatayım arkadaşlar. Maskara Scar l geliyor diye açıkladık zaten burada. Nerede bunun ıı, skin silah desenleri? Tam burada bak. Yeni bir Nisan e, silahımız burada arkadaşlar. bir Nisan silahını buradan görebilirsiniz şu videomuzda. Şurada gördüğünüz gibi her birinin M yedi yüz altmış ikisinin, Scar'ın hepsinin öldürme mesajlarını detaylı şekilde gösteriyor önce teker teker. Sonra detaylı bir şekilde sanırım göstermişim. Evet, burada da elbisesini göstermişiz. Ee, Joker setimiz bu arkadaşlar. Elbisesi bu. Gösterdim az önce tabii detaylı bir şekilde. Bizim burada önemli olan silahı görmemiz. Silahı bize bir göstersen. Silahımız bu arkadaşlar. Yeni Joker, yani sizin merak ettiğiniz isimle maskara Scar geliyor arkadaşlar. Maskara Scar'ımız bu. Kutu içeriği, yani sandık içeriğini az önce gösterdim. Bu da silahın kendisi. İzlemeyenler için varsa burada videoyu açtım. İsteyenler kanalda detaylı bir şekilde videosu var. Yine orada açıp izleyebilirler arkadaşlar. Burada beraber bir inceleyelim. Maskaramız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maskara deseni e, güzel. Yani öldürme mesajı çok sevdim. Üçüncü sezon biraz renkleri biraz çekici olmasa da farklı renkler uydurmuşlar. Ee, şurada gördüğünüz gibi öldürme efekti çok güzel. Vurunca içeride Joker çıkıyor. Çok güzel bir desen olmuş. Şurada e, üçüncü seviye Scar hali. Tabi biraz bu şey gelecek arkadaşlar. Çarka gelecek gibi gözüküyor. Çünkü yedi seviye. yedi seviye olanlar genelde çarka geliyor. beş seviye olanlar genelde şey geliyor. Şu neydi? Ee, Q B S'in geldiği sandığa geliyor. Yani bunun Joker olarak şey dili yok arkadaşlar. Bunda da ise göz fışkırıyor. Bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim. Hatta şöyle videoyu biraz izledim. Öldürme mesajı güzel. Bak, öldürme mesajı güzel. Kill mesajı güzel. Ama Scar olması kötü, kötü ya. Scar'lı bilmiyorum, oyunda çok çöp silahlardan bir tanesi gibi geliyor bana. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar final, yani nihai görünümünde gözler dışarı fışkırıyor. Güzel bir efekt olmuş.
En full serisi de şey, e, sandığı nasıldı? Sandığını hatırlamıyorum. Bak videoyu benim yapıp izlememe rağmen, çekmeme rağmen. Demek ki Scar o kadar çok ilgimi çekmemiş ki sandığını çekmemişim bile arkadaşlar. Scar'ın yani genel olarak çok güzel bir desen. Gerçekten deseni, Joker desenimiz çok çok güzel bir desen. Ama Scar'a gelmesi çok kötü olmuş. Scar'a gelmesi çok kötü olmuş arkadaşlar. Keşke M dört, M yedi yüz, A K, A K bile olurdu be. Groza bile olurdu ama Scar bilmiyorum. Böyle full sürümünde göstersin. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Heh, sandığı da bu arkadaşlar. Sandığı da fena bir sandık değil hani bak. Bak hani bir maskara gibi olmasa, yukarı doğru fışkırmasa bile Joker'in sandığı güzel bir sandık. Ee, silah desenleri çok güzel bir, gözlerin dışarı fışkırması çok güzel, elbisesi çok güzel, tavası ve motoru idare eder ama Scar olması benim için bir eksi. Ee, siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar, hoşunuza gitti mi gitmedi mi? İster misiniz böyle bir silahın olmasını? Çünkü ben Scar'lı adam düşüremiyorum. Ee, kolsuzluk diyebilirsiniz ama değil. Scar'lı gerçekten çok bir silah. Ee, hem çok sekiyor hem de dediğim gibi adam düşürmüyor yakın mesafede falan. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada akşam e, eğlence maçlarına geri dönüyoruz arkadaşlar. Gelişmiş oda kartı ayarladım sizin için. Akşam burada olursanız yani saat yedi sekiz gibi, en geç sekiz gibi gelişmiş oda kartı kurmaya başlayacağız. Ve bol bol eğleneceğiz arkadaşlar. Eski usul. Kendinize çok iyi bakın.